Merhaba arkadaşlar, Din Psikolojisi dersine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dua, tövbe, dine dönüş ve din değiştirme konusunu inceleyeceğiz. Tövbe ve günah. Tövbe kelime olarak dönmek, vazgeçmek anlamına geliyor. Dindeki anlamı tövbenin işte bireyin dince uygun görülmeyen bir davranıştan geri dönmesi, vazgeçmesi, bir daha o davranışı yapmayacağına dair Rabbimize söz vermesi değil mi? Tövbe olarak isimlendiriliyor. Tövbe denildiğinde akla hemen günah gelmekte. Terim olarak kişinin dini değerlere aykırı olarak davranışlarına günah diyoruz. İşte dini bir emrin ihlali, dini kurallara muhalefet günah olarak nitelendirilmekte. Günah olan davranışlar dinen tabii ki suç olarak kabul edilen davranışlar. İmam Gazali'ye göre tövbenin üç boyutu var. Nedir bunlar? Birincisi pişmanlık, ikincisi bilme, bilme, üçüncüsü de gereğini yerine getirme. Üç boyutu İmam Gazali'nin boyutu bu şekilde. Tövbenin üç boyutu var. Pişmanlık, bilme ve gereğini yerine getirme. Dua güdüleri Allah'a sevgi ve bağlılık duygusu, işte günahların bağışlanma dileği, bir sıkıntının giderilmesi ihtiyacı, bir arzunun gerçekleşmesi ihtiyacı, bunlar insanları duaya yönelten sebepler. Dua türleri, dualar bireysel olarak ya da toplu olarak yani cemaat halinde de yapılabilir. Bireysel dualarda daha çok bireyin duygu ve düşünceleri ön plana çıkar. Toplu dualarda dua formu ve içeriği dinlere ve topluma göre değişiklik gösteriyor. Bu dualarda daha çok cemaat bilinci ön plana çıkar. Sessiz dua var bir de. Burada da bir dinamizm vardır ve sessiz dua da bir fiildir. Demek ki dua türleri bireysel dua, toplu dua ve sessiz dua şeklinde duaları sınıflandırabiliriz. Din değiştirme ya da irtidat diyoruz buna değil mi? İrtidat, din değiştirme ya da ihtida. Bu iki kavram önemli. İhtida yine din değiştirmek demek. Din değiştirme işte bir dinden başka bir dine dönmek demek. Bireyin bir dine olan inanç ve bağlılığının başka bir dine geçiş yapması anlamına gelir. İslam geleneğinde başka bir dinden İslam dinine girmeye biz ne diyoruz? İhtida diyoruz. Yani bir Hristiyanın Müslüman olması nedir? İhtida.
İslam dinini terk ederek işte başka bir dine geçiş yapması, mesela Müslümanlıktan, İslam'dan bir kişinin Hristiyan olması ne olmuş oluyor? İrtidat olmuş oluyor. Din değişiminin güdüleri, bir kimsenin sahip olduğu dini inancının değişmesinde din dışı, işte dine ilgisiz ya da inançsız bir hayat yaşarken dine yönelmesinde ya da bulunduğu dinden uzaklaşmasında ve yeni dini seçmesinde hangi faktörlerin etkili olduğu konusu nedir? İşte dini değişimin güdülerini oluşturur. Bunları farklı şekillerde sınıflandırabiliriz. Üç şekilde, üç grupta genellikle toplanmış dini değişimin güdüleri. Bu zihinsel olabilir, yani entelektüel. İkincisi duygusal olabilir ya da sosyal, kültürel şeklinde bu güdüler karşımıza çıkıyor. Şimdi zihinsel güdü dediğimiz entelektüel, entelektüel güdü, burada dinle, işte dini esas ve uygulamalarla ilgili şüphe, tereddüt, işte tatminsizliklerin bireyde oluşturduğu dini yönelişler. Adam araştırıyor, değil mi? Teslis inancının yanlış olduğunu görüyor. E, ne yapıyor bu sefer? Dinle, dini esasla uygulamalarda şüpheye düşüyor, tereddüte düşüyor. Tatminsiz bir halde araştırınca gerçek dinin İslam olduğunu görerek İslam'ı seçiyor, değil mi? İşte bu nedir? Zihinsel güdü. Dini değişimin zihinsel güdüleri. Nedir bunda? İşte anlam arayışı içinde olma, anlam boşluğu, zihinsel tatmin arama, insanların eşitliğine dayalı esasları sorgulama, inançlarını ve bulunduğu dinin esaslarını yeniden gözden geçirme. İşte tevbede ilk önce yaşanan değişim nedir? Zihinseldir. Tevbede ilk önce nasıl bir değişim yaşanır? Zihinsel bir değişim yaşanır. Dini değişim öncesinin gerekli şartı, Lofland ve Stark işte gibi bazı psikologlar aşırı bir gerilim ve sıkıntının dini değişim öncesinin gerekli şartı olduğunu ileri sürmüşler. Din değiştirmede yedi süreç söz konusu. Birincisi gerginlik hissetme. Bu ilk aşama, gerginlik hissetme aşaması. İkincisi dini bir problemi çözme bakış açısına sahip olma. Üçüncüsü arayış içinde olma. Dördüncüsü kritik eşik dediğimiz işte hayatın bir dönemeç noktasına gireceği dine rastlar. İşte ilk üç evrede yaşanan olaylar kişinin hayatındaki önemli dönüm noktaları ile kesiştiği anlar. İşte iş değişikliği olabilir bu, okul değişikliği olabilir, evlilik, yer değiştirme. Bunlar nedir? Hayatın bir dönemeç noktası. Kritik eşik diyoruz biz ona. İşte bu da nedir? Din değiştirmede e, söz konusu.
Tekrarlayalım. Gerginlik hissetme, dini bir problemi çözme bakış açısına sahip olma, arayış içinde olma, kritik eşik dediğimiz işte dönemeçler. Beşincisi etkin bağ oluşturma. Altıncısı yeni dini grup dışındaki kişilerle iletişimi azaltma. Yedincisi de yeni dini grup üyeleri ile yoğun iletişime geçme. Bunlar nedir hocam? Din değiştirmede süreçler. Din değiştirme tipleri Lofland ve Skovhont'a göre entelektüel, mistik, deneysel, duygusal, yeniden uyanış ve cebri zorlama şeklinde. Entelektüel tip kendi dinini ve diğer dinleri araştırarak, ilahi kitabı, dinle ilgili diğer kitapları okuyarak din değiştiren tipler, entelektüel tip. Mistik tip, kendini derinden etkileyen mistik bir tecrübe sonucunda din değiştirir. Bu tiplerde tasavvufi, mistik hareketlerden etkilenme daha çok görünür. Deneysel yani eksperimental tip. Deneysel tip yani bir görelim bakalım nasıl olacak deniyor. Yaklaşımıyla işte yeni deneme tercih eder. İbadetlerine katılır. İşte din değiştirme kararını daha sonra verir. Bu da deneysel tip. Duygusal tip tercih edeceği dinin mensuplarına karşı duyulan özel sevgi ve hoşnutluk söz konusu. Bulunduğu dine ve yeni girdiği dine mensup kişilerin davranışlarının sıcaklığının etkisi ön plana geçer. Travmatik olaylar yaşama, din değiştirmenin duygusal güdülerindendir. Değil mi? Duygusal tip çok önemli. Özellikle ne diyor? İslam'ı öyle yaşa ki seni öldürmeye gelenler sende dirilsinler. Burada duygusal tip tabii ki önemli. Sizden etkilenip adam Müslüman olabilir. Yeniden uyanış tipi var. Bu nedir? Daha çok din değiştirmeden önce herhangi bir etki ile işte başından dramatik bir olay geçmiştir. İzlediği dini bir toplantı vardır ya da bir konuşma. İşte dini duyguları harekete geçirerek dindarlaşmaya karar verebilir. İşte bu karar dinden uzak bir hayat yaşayan kişilerde etkilenme durumuna göre kendi dini değerlerine bağlılık şeklinde olabileceği gibi başka bir dine girme şeklinde de olabilir. Yeniden uyanış tipi iki şekilde olabiliyor. Dine daha çok bağlanabiliyor ya da başka bir dine giriş şeklinde karşımıza çıkabiliyor. Cebri zorlama tip, bu da daha beyin yıkama yöntemiyle ender olsa da beyin yıkama yöntemi ya da sosyal baskı ve zorlamalarla meydana gelen din değiştirmeler, cebri zorlama tip. Türkiye'deki İslam'dan Hristiyanlığa dönenler.
Türkiye'de İslam'dan Hristiyanlığa dönenler üzerinde yapılan araştırmalar ekonomik ve duygusal faktörlerin daha çok etkili olduğunu gösteriyor. İşte maddi çıkar sağlama önemli bir etken olarak karşımıza çıkıyor. Özellikle misyonerler özellikle ne yapıyorlar? Genç sempatizanları etkilemek amacıyla işte sevgi, dostluk, ilgi, kabul görme, günah kurtuluş, mükafat, ceza gibi duygu ağırlıklı söylemler, ekonomik yardım ve destekler önemli oranda e, kullanılıyor Türkiye'de. İşte İncil arasına dolarlar koyarak ne yapıyorlar? Gençleri ekonomik yönden kandırmaya çalışıyorlar diyebilirim. Dini bir problemi çözme bakış açısına sahip olma. İşte insanın dünyadaki varlığını, hayatın anlamını, çeşitli toplumsal olayları sorgulayarak başlayan bu süreçte birey problemine çözüm yolları ortaya koyuyor. Evet arkadaşlar, böylece din psikolojisi konularını bitirmiş olduk. Şimdi bu konuların iyice kavranabilmesi için, oturabilmesi için ne yapacağız? Bol bol soru çözeceğiz. E, sistemdeki soruların tamamını çözersiniz inşallah. E, bundan sonraki dersimiz din eğitimi dersi olacak. Ve ondan sonra alan eğitimi dersiyle beraber e, DİKAP derslerini böylece bitirmiş olacağız. Ondan sonra da hızlıca soru çözümlerine, genel tekrarlara başlayacağız inşallah. Evet, başka derslerimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm fi emanillah.